Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye binası önünde sevgili izleyenlerimiz on beş Temmuz'da şehit olanlar için bir anma töreni gerçekleştirmiş ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu törende şu değerlendirmeleri yapmış.
Havuzun, havuzun, havuzun önünde mi?
Vallahi binanın önü.
Vallahi ben olsam orada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak havuzun e, dibinde de bir temsili abdest alırdım. Çünkü şehadete yürüyen on beş Temmuz'daki bir sürü vatan evladı o havuzun içinde abdest alarak yola çıktı. Temsili olarak da ben bir abdest alırdım. Onu almamış. Ekrem İmamoğlu, bu da sana akıl olsun ha.
Binanın önü.
Yanındaki akıl hocaları vermiyor ya. Sen seversin şovu. Keşke öyle bir şey yapsaydı.
Peki. Yani şöyle efendim, on beş Temmuz'da her siyasi görüşten yurttaşımızın egemenliğine karşı harekete geçen her türlü unsura, yurttaş tabii yurttaşımızın egemenliğine karşı harekete geçen her türlü unsura dönük e, kararlılığını net ortaya koyduğu önemli günlerden birisidir.
Yurt dışımızın değil kız, yurttaşımızın mı? Ha.
Güçlü bir demokrasi cephesidir. Ortak bir duygu ve iradeyle hareket edilip darbecilere geçit verilmemiştir. Özür dilemeleri gerekir. Bunu da bir konuşalım efendim.
Ne? Ha.
on beş Temmuz bir anda ortaya çıkmadı. Bunlar Ekrem İmamoğlu'nun sözleri. Bir anda ortaya çıkmadı, onlarca yılın ürünüdür.
Ee.
En yüksek makamlardan destek gördüğünü hepimiz gördük. Kulaklarını kapayanların asıl suçlular yerine bunu açığa çıkaran insanlarla uğraştığını, zulüm çektirdiğini biliyoruz. O gün bu uyarıyı yapan insanların da anılması, buna göz yumanların özür dilemesi gerekmektedir. Ne yazık ki bugün itibariyle on beş Temmuz'dan yeterince ders çıkartamadık ve darbecilerin önünü açan bir kısım politikaları uygulayan insanların gereken öz eleştiriyi yapmadıklarını, milletimize yeterince hesap vermediklerini düşünmekteyim.
Ben Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olayım ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yetkim olsun.
Evet.
İlk yapacağım iş ne biliyor musun?
Ne yapardınız?
Yerel yönetimler yasasını değiştiririm.
Evet.
Ne demek bu?
Nasıl?
Yani belediye başkanlarının böyle ulu orta kim olursa olsun, nerenin büyükşehir belediye başkanı olursa olsun, nerenin başkanı olursa, kim olursa olsun,
Belediyeler. Evet.
böyle her gün beyanat vermelerine engellerim. Lan git işini yap lan. İstanbul'un bir sürü derdi sorunu var ya. Senin işin devlete, hükümete, bu ülkeyi yönetenlere laf sokmak değil ki ya. Git işini yap Ekrem İmamoğlu ya. Allah aşkına ya. İstanbul'un bir sürü sorunu var. Hangini çözdün ya? Allah Allah. Git onunla ilgilensene kardeşim.
Yani gazetelerden.
Ya sen bir belediye başkanısın. Senin görevin
Evet.
orada İstanbul'daki problemleri, sorunları çözmek.
Proje üretmek, insanların sosyal, ekonomik ve kültürel kalkınmasına katkı sağlamak. Senin ne işin var devlet işleriyle? Ülkeyle ilgili ne beyanatlar veriyorsun? Sen kimsin ya?
Valla ben e, efendim bakın.
Ya vallahi değiştiririm ya.
Şimdi ben gazeteleri okuyorum. Kerim Bey gerçekten şu konuda şu konuya da değinmek istiyorum müsaade ederseniz. Gazetelerde şunları okumak istiyorum. Yani İstanbul'da, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de.
Ne okumak istiyorsun? Şu proje oldu.
Efendim böyle bir proje vardı, geliştirildi. Ee, böyle bir adım atıldı. Yani Türkiye'de şehirler anlamında, yapılan güzellikler anlamında ya da yapılacak projeler anlamında. Neden böyle bir haber okuyamıyorum? Yani gerçekten okumak istiyorum. Bakıyorum acaba her ilde neler oluyor? Şimdi izleyenlerin, Türkiye'nin kaç tane ili var? Bu illerde neler var, neler eksik, hangi projeler yapılıyor, altyapı, üst yapı çalışmaları vesaire. Bunları okuyalım efendim, İnsanlar bilgilensin. İşte şurada açılan yeni bir yer, şurada yapılan yeni bir merkez. Yani bunları verin de azıcık insanlara buradan böyle e, nasıl anlatayım? Güzel şeyler verelim.
Olmaz. Olmaz. Ya yapıyorlar ya.
Ama yok. O onu yapmış, bu bunu demiş, böyle olmuş.
Ya Ekrem İmamoğlu da Ekrem İmamoğlu da güzel şeyler yaptı ya.
Yani
Niye? Allah Allah. La ilahe illallah. Adamın hakkını yeme.
yani Kerim Bey gerçekten
Adamın hakkını yeme. Ekrem İmamoğlu çok güzel şeyler yaptı ya bu ülkede. Biz salağız ya.
bizim bir kere
He?
biz e, bir kere ruhumuzu
Hain terörist Selahattin Demirtaş'ın yazdığı kitapları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde sattırdı ya, satın aldı ya. Daha ne güzel şey yapacak kızım.